Merhaba arkadaşlar. Civciv çıkmıştır. Küçük civcivimiz var. Kuzu. Anne kalk da görelim. Kalk. Kalk da görelim. Kalk annem. Kalk kalk kalk. Bakayım. Bakayım bebeğine kaç tane çıktı. Kaç tane çıktı bakalım, kalk. Git Aras, git biraz. Git kızım, git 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 anne.
Şans.
Aşkım. Şans. Camdan gelen şans. Bakayım bebişine annem. Bakayım bebişine. Ay. Kaçar o da kaçıyor. Bakayım bebişine. Görelim bebişini. Ay. Oy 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 oy. Bugün ikinci gün. Daha 4 tane var. Aa, biri çatlamış. Bak bak bak. Bak bak. Ay. Oy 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 oy.
Tamam, çok rahatsız etme.
Bak bak, o çatlamış biri. Ay Allah'ım. Tüyleri de çıkıyor. Sese bak. Aşkım. Tipe. <laughs>